Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki karton şekil 1'deki gibi köşelerden ok yönünde katlanarak şekil 2 elde ediliyor. Verilenlere göre AB yani x kaç santimetredir denilmiş. Şimdi katlanan kısma baktığımız zaman yani şu kısa kenarımıza x dersek şu kısımlarda x kadar olacak. Aynı şekilde burası x, burası x. Katlanan kısımlarımız olduğu için buralarda x olması gerekiyor. Mesela bakın şurada bir tane ikizkenar dik üçgen oluştu. Yani x kare artı x kare eşittir kök 50'nin karesine eşitmiş. 2x kare eşittir kök 50'nin karesi 50'dir. X kare buradan 25 çıkar. X'in değeri 5'tir. Peki x gördüğümüz yere şimdi 5 yazalım arkadaşlar. X gördüğümüz yere 5 yazarsak şuralar 5 olacaktır. 5, 5, 5. Şurası 7. Şimdi uzun kenarımız ne kadardı? 25 kadardı. Bakın arkadaşlar 7. Burası da katlandığı için 5 daha 12. 4 daha 16. Burası da x. Yani burası da 5. 21. O zaman geriye 4 kaldı. Şurası 4'müş. Burası da 4. Şimdi x'i bulalım. X'i bulabilmemiz için bir doğru parçası çizmemiz yeterli olacaktır. Şöyle bir doğru parçası çizelim biz. Şurayı birleştirelim arkadaşlar. Bir dik üçgen oluşturduk. Burası 4 ise burası da 4 olacak. Aynı şekilde burası da 4. Toplam 7 idi. O zaman geriye 3 kaldı. En son aşağıdaki üçgenimizi şöyle ben göstereyim. Şöyle bir üçgenimiz oluştu. Burası 3, burası 4. O zaman bizden istenilen x uzunluğu da 3, 4, 5 üçgeninden dolayı 5 olacak.